Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ve babamla birlikte, evet, kim beni daha iyi tanıyor oynayacağız. Ben açıkçası çok iddialıyım. Babam beni yenemeyecek.
Ceza ne?
<laughs> Limon yemek, onu görmezden gelsek iyi olur.
<laughs>
<laughs> Evet, şimdi hepimiz birer kağıt alıyoruz. İkimizde de toplamda 12 tane kağıt var. Halam söylüyor. <laughs> Şimdi vakit kaybetmeden oyunumuza başlayalım.
O zaman ilk sorunuz geliyor. Hazır mısınız?
Evet.
Hadi bakalım.
Babanın doğum tarihi, Yaren'in doğum tarihi ve burcunuzu yazıyorsunuz.
Ama ben bilemem ki doğum. Bir dakika.
Doğum tarihi
Ve burç.
sürede olsun ya.
Son 10 saniye.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Kaldırın. 7 Kasım 2012 Akrep. Burcu Koç. 1900 kaç yazıyor orada?
97.
<laughs>
<laughs>
Halan 99'du lan.
O zaman Arif 1, Yaren 0.
Tamam abi. <laughs>
Sıfırlandım. Sıfırlandım.
Tamam, sor bakalım.
Soru 2.
Evet, bunu
Bir hayvan olsaydınız ne olurdunuz? Yaren ne olurdu? Arif ne olurdu?
Hmm.
biliyorum. <laughs> Senin ne olacağını çok iyi biliyorum.
Bitti.
Kaldırın.
<laughs>
Doğru mudur?
Evet.
Kedi.
Kedi.
<laughs>
Kaç? 2-1 mi?
Evet.
Tamam.
Bu tür berabere o limonu yemeyeceğim.
Soru 3. En sevdiğimiz renk?
Senin en sevdiğin renk?
Senin.
Lila.
Lacivert.
Belki doğru. <laughs> Lila mı seninkisi?
<laughs> Yaren?
Lila mı? <laughs> Tamam. 3-2.
3-2.
Aramızda bir puanlık fark var. Ben yeneceğim seni.
Hadi bakalım.
Evet. En sevdiğim çizgi film. Babanın en sevdiği, Yaren'in en sevdiği.
En sevdiği çizgi film. Ne?
Küçükken, şimdiki şeyi söylemen gerek. Ya da küçükkenkini de söyleyebilirsin.
Şu anki geçerli.
Nedir babamınki de? Babamın çizgi filmi.
1, 2, 3, 4, 5,
Bir dakika.
Annenden kopya almak yok.
6, 7, 8, 9, 9, 10, 10.
Bir dakika dur. Bulamadım.
<laughs> Kaldırın.
Belki ben de bilemeyeceğim.
Bakayım.
Haydi. Değil mi? Ben hiç yazmasaydım keşke. <laughs>
Haydi niye beğeneyim ki?
Haydi izliyordu.
Neydi?
Haydi izliyordu.
Neydi Yaroş?
Bir tane film vardı Boomerang TV'de. Onu belki biliyordur da arkadaşlar. Filmin adını, çizgi filmin adını unuttum. Neydi adı?
Power Rangers.
<laughs>
<laughs> Neyse.
Evet abi, seninkisi neydi?
Benimkisi mi? Tom ve Jerry. <laughs> Ninja Kaplumbağalar. <laughs> Tsubasa.
Pikachu.
3-2.
Evet. Yeni soru geliyor.
Ben bunu tekrar boş kağıt aldım.
En sevdiğim müzik türü.
Ha. Müzik türü. 1, 2, 3, 4. Tamam.
Rap.
Yabancı pop. <laughs> Doğru mu? Benimki de doğru.
Yabancı değil de genellikle Kore o da yabancı sayılır.
Yabancı pop. Doğru değil mi?
Doğru.
Tamam. 4-3.
Yeni soru geliyor. En sevdiğim yemek. Birbirinizin en sevdiği yemek.
En sevdiğim yemek.
Senin bir sürü sevdiğin yemek var ki.
Senin de var da. Seninkisi budur. Başka bilmiyorum. 1, 2, 3, 4, 5.
Mantı.
Kahretsin. <laughs>
<laughs> Ne?
Pilav.
Ben genellikle patates kızartması, makarna gibi şeyler yerim.
Kahretsin. Ya bilerek yapıyor bu ya. Al.
Ne yapayım?
Eşitlik mi sağlandı?
4-4.
O zaman yeni soru geliyor.
Eşit kalırsa hiçbirimiz limonu yemeyecek mi?
İkiniz de yiyeceksiniz.
Hayır.
Ben yemek yerine ikimiz de daha iyi.
Söyle.
Evet. En sevmediğim yemek.
Neyi sevmezsin?
Bundan çok iyi eminim.
<laughs> Kesin onu yazdı.
<laughs> Bence de. Çocukluğumuzun katili.
<laughs> Pırasa.
<laughs>
<laughs> Ne?
<laughs> Fasulye.
Aa, nefret ederim.
<laughs> Tamam.
Ama hangisi? En nefret ettiğim bu mu?
Galiba o.
Hani brokoliye ne oldu?
Tamam.
Aa, brokoli de sevmiyordum, doğru.
Karar ver ya.
<laughs>
Brokoli.
Brokoli mi?
Brokoli daha...
Yaren öne geçti.
Ya siz Yaren taraftasınız herhalde ha. Bir anası yardım ediyor.
<laughs> Annem de kameranın.
Evet. Bu sefer abimi biraz rencide edici bir soru soracağız ama. Ayakkabı numarası.
<laughs>
<laughs>
Çocuk mezarı gibi. Evet. Şimdi 8 yaşındaki bir çocuğun giyebileceği <laughs> maksimum ayakkabı numarasına iyi bakın. <laughs> Geçen halasının ayakkabısı sandı. 1, 2, 3, 4, 5.
48.
Yanlış.
<laughs>
<laughs> 48 mi? O kadar değil.
49 mu?
<laughs> Yok 50.
49.
<laughs>
32.
Yaren'inki doğru.
Doğru mu? 8 yaşında bir çocuk 32 numara ayakkabı giyiyor. <laughs>
Sen kaç giyiyordun? 42 mi?
45. 45. Kaç kaç oldu?
4, 5, 5. Eşitlik sağlandı. Demin Yaren öne geçti.
Tamam 5 5.
Şimdi eşitlendi.
Tamam.
Az kağıdımız kaldı, ben geçeceğim.
Hı.
Evet. Hangi takımlı?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Yazdım. Fenerbahçe.
Beşiktaş.
Hayır, ne alakası var?
Neylisin?
<laughs> Fenerbahçeli ya da Galatasaraylı da olabilir. <laughs> Hayır.
Değil misin?
Beşiktaş.
Hep öne geçmek için bunlar. <laughs>
Alakası yok.
Tamam 6-5.
Gitmek isteseydiniz hangi ülkeye giderdiniz?
Ha.
Aa, hayır, biliyor.
Hmm. Yeah.
<laughs> İyi düşün. Ay, değil.
Ne?
Kore.
Kore.
Şey, neydi?
<laughs> Amerika yazdığını unuttu.
Amerika. <laughs> Yazdığımı unuttum.
<laughs> Yazdığını unuttu.
Amerika.
Kore. Doğru mu? Tamam, 7-6.
Senin?
Yalnız Kore'nin bayrağını çizmiş ya. <laughs>
Amerika.
Doğru mu?
Doğru.
Yes.
Evet, son sorumuza geldik. Yaren büyüdüğünde sence ne olmak istiyor? Senin sorun da Yaren. Baban sence ne olmak isterdi bu mesleği yapmasaydı?
Ben düştüm.
Sayıyorum ha.
Daha bir dakika dur.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kaç kaçtı?
Yalnız ben bunun iş olduğunu bilmiyorum.
7-6 idi. Pilot.
Dünya gezintiliği.
Dünya?
Gezmek, dünya gezmek.
<laughs> Hayır.
Ne almak isterdin?
Söylemem. Ben mi kazandım şimdi 8-6? Tamam.
Yaren öndeydi, eşitlik sağlandı.
Son soru değil mi ya?
Hayır canım, eşitlik sağlandı.
Bilemedi ki ben. Ben bildim mi bu arada?
Ben 8 miyim?
Yok canım, 10'sun. <laughs> Bir dakika. Ben bildim mi? Sen pilot mu olmak isterdin?
Doktor.
Ben de bilemedim. O zaman 7-6. Ben öndeyim hala. Tamam, 7-6 öndeyim. Soru bitti mi?
Bir tane daha sorabiliriz.
Tamam, sor lan.
En sevmediğiniz renk?
Benim 2 tane kağıdım var.
Sevmediğimiz renk. <laughs> Bir renk var ama. <laughs> Heh. Çocukluğumda bu evde bu renk vardı. Hangi renk vardı buraya geldiğimizde söyle hadi bakalım.
Fıstık yeşili mi?
Evet. Yok. Buz. Bir.
Kaç? Ne?
Bunu Doğru.
Pembe. Ne?
Buz mavisi.
Bari.
Buz yeşili mi buz mavisi mi?
Bu yeşili hiç sevmiyorum.
Buz yeşili mi? 7-7 o zaman.
O zaman eşitlik sağlanması için
7-7 sağlandı.
yani eşitlik.
Tamam. Son bir soru sor. Bilen karşı tarafa limon yediriyor, tamam mı?
O zaman bence ikiniz de limon yiyin.
Tamam, ilkten sen yiyorsun.
Bana ne?
<laughs> Aç ağzını.
Hayır.
Aç ağzını, aç.
Demiyorum. Beni bundan sonra hastaneye yatırın.
<laughs>
<laughs> Ver bakayım, ben de tadını sevdim. Tadını sevdim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Kanalıma abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.